Herkese merhaba, ben Şebnem Ekşib. YouTube kanalıma hoş geldiniz ve Ağustos'ta hafta hafta ilerlemekteyiz. Hep bahsettim, hep anlatmaya çalıştım. Ağustos biraz dikkatli yönetilmesi gereken, bazı sert etkileri fazlasıyla içinde barındıran biraz bu yılın enteresan aylarından bir tanesiydi. Ve yine bu haftada Venüs'ün Gandanta etkisiyle karşı karşıyayız. Hangi haftayı anlatıyorum? yedi on üç Ağustos haftasını anlatıyorum. Neye göre? Her zaman olduğu gibi Vedik astroloji ve sideral zodyağa göre anlatıyorum. Ve e, bütün bu süreç içerisinde elbette biz gökyüzünü değiştiremeyiz, olacakları engelleyemeyiz ama bunu daha iyi kullanmak adına, bu etkileri daha iyi kontrol etmek adına neler yapabiliriz? Hayatlarımızda bu süreci bilerek, farkındalıklarımızla daha iyi bir hale nasıl getirebiliriz? Benim sizin için önemsediğim asıl nokta burası biliyorsunuz. Dolayısıyla da yine bu haftanın evet sert etkileri var ama biz bunu nasıl dikkatli kullanırız, nasıl çevirebiliriz, nasıl hayatımıza daha iyi bir forma dönüştürebiliriz? Öncelikle bütün dikkatimizi buna vermeye çalışacağım size bu haftanın etkilerini anlatırken. Öncelikle niye bu hafta yine önemli etkiler barındırıyor? Bu Ağustos'u bir hayırlısıyla zaten bir bitirseydik inşallah sağ salim şekilde. Şimdi Venüs Retrosu devam ediyor. Fakat bu Venüs Retrosu'nun içinde Venüs videosunda size anlatmıştım. E, açıklama bölümüne tekrar linkini de koyayım. İzlemediyseniz mutlaka tekrar izleyin. Bu Venüs'ün Retrosu çok önemliydi bu sene. İşte bunun içinde Venüs'ün Retrosu'nun önemli bir Gandanta dediğimiz no, e, geçişi vardı. Gandanta düğüm demektir. Her alanda olmaz. İki burç arasında, bazı burçlar arasında, mesela yengeçle aslan arasında vardır. Su ve ateş arasında gerçekleşir. Yengeçle aslan arasında olan bu noktadan geri geri giderken tam bu noktadan geçecek. Bu hafta bunu tamamlayacağız. Bunun ne anlama geldiğini biraz sonra size aktaracağım. Ee, özellikle pazartesi ve salı bu noktada kalacak. Bu hafta pazartesi ve salı Gandanta noktasında kalacak. Gandanta düğüm demektir. Kelime anlamıyla düğüm demektir. Ama bizim karmalarımızı temizlememiz gereken, biraz patinaj yapmamız gereken, düzeltip rahatlayıp bırakmamız gereken noktaları da bize hatırlatmak üzerine e, yaratıcının, kaderin sahibinin gökyüzü vasıtasıyla bize aktarmak istediği noktaları biraz daha ünlem şeklinde veren bir enerji alanıdır, bir geçiş alanıdır. Zorludur ama hani bunu bilinçle ve farkındalıkla geçirirsek çok daha rahat atlatırız. Neler yapmamız gerekiyor? Pazartesi ve salı günleri ilişkilerde, duygusal alanlarımızda, e, evliliğinizde, partnerinizle olan ilişkinizde, duygusal hissettiğiniz noktalarda, parasal konularda, finansal alanlarınızda çok daha dikkatli olmanız gerekiyor.
E, estetikle ilgili. Çünkü Venüs'ün direkt konularının içinde estetikle ilgili planladığınız bir şey varsa, zaten Venüs Retrosu'nda pek önermiyoruz ama hayat bu. Hani bir planladığınız bir şey varsa bu hafta pazartesi ve salıya almamaya çalışın. E, reaksiyonları fazla olabilir. Rutinlerinizi bile, yani estetikle ilgili rutinlerinizi bile bu hafta pazartesi ve salı günlerine almamaya çalışın. Hassas etkiler var. Yine bu hafta Venüs'le Güneş kavuşuyor on üçünde, yani haftanın son günü on üç Ağustos'ta Venüs'le Güneş kavuşuyor. Bu son derece önemli. Aslında tüm bu alanlar evet bizi zorluyor, çok e, zorlayıcı noktalardan geçiyoruz ama bir taraftan da karmaların tamamlanması, bir silkelenmemiz ve kadersel döngülerin biraz bize bazı şeyleri daha zorlu da olsa anlatmasıyla da çok bağlantılı sevgili dostlar. Biraz bu açıdan da bakmak lazım. Venüs-Güneş kavuşumu beş yüz küsür günde bir olur. E, ve önemlidir ve bu seneki yine Venüs ve Güneş'in aynı dereceye gelmesi ve Venüs'ün yanması anlamına gelir. Ezoterik etkilerde ve Venüs'ün kendi karmik döngülerinde e, Venüs videosunda anlattım, retro videosunda anlattım. Önemlidir. Önemli noktalardan bir tanesidir. Şimdi öncelikle gün, e, Venüs'ün yanması anlamına geliyor. Gezegenler Güneş'e fazla yaklaştıkları zaman belli döngülerde yanarlar. Şimdi bu da hani zaten Venüs astronomik olarak Güneş'ten çok uzaklaşan bir yapıda değildir ama bir de retrosunda. Hani bir de böyle bir etkisi var ve Gandanta noktalarından geçiyor. Hali hazırda hayatımızdaki konfor, duygusal alanlar, ilişkilerimiz, parasal konularda bu hafta riskli adımlar atmayacağız ve biraz daha bir şeylerle belki meşgul olarak kendi karmik döngülerimize dikkat ederek ve kadersel döngülerimizi farkındalıklarımızla daha iyi yönetmeye çalışarak bu etkileri bertaraf etmeye çalışacağız. E, değiştiremiyorsak gökyüzünü bununla birlikte nasıl uyumlu hareket edebiliriz? Asıl buna bakmamız lazım. Şimdi bu hangi etkileri veriyor? Fiziksel olarak kendimize dikkat etmemiz gerekiyor her şeyden önce. Özellikle cumartesi ve pazar haftanın bitiminde bu etki çok aktif olacak. Yani on iki ve on üç Ağustos'ta duygusal dalgalanmalar verebilir, ağır kararlar verebilir. Sizin e, hani kendinize bile inanamayacağınız tepkileri vermenize neden olabilir. Özellikle ilişkilerle ve bağlantılı noktalarla. Karmik alanlar içinde yine dediğim gibi özel bir kavuşumdur. Burada şuna dikkat etmeniz lazım. Yine Venüs Retro videosunda anlatmıştım. iki bin on beş Ağustos ayında bu etki aynı burçta sadece iki derece farkla tetiklendi. Yani sekiz yıl önce iki bin on beş yılının Ağustos ayında aynı noktadan tekrar geçti Venüs. Güneşle beraber yanık pozisyonda bu kavuşumu yaptı. İşte bu nedenle çok karmik zaten.
Aşleşa bölgesinde gerçekleşecek. Bu kabuk değiştirmekle ilgilidir. Kabuklarımızı bırakmamız gerekenleri bırakmamızla ilgilidir. İlişkilerde bırakmamız gerekenler, hayatımızda belki sadeleşmemiz gerekiyor bazı noktalarda. Burada bırakmamız gerekenler, bize ağırlık veren, konfor adına, hayatımızın keyfi adına belki bize ağırlık veren, bırakmamız gereken ne varsa bunları bırakmakla da son derece bağlantılıdır. Ağustos ayında, iki bin on beşin genel etkilerinde ama özellikle Ağustos ayında hatırlayabilirseniz, tabii ki hani epey bir zaman geçmiş ama ben mesela düşündüm, hatırladım. E, çok iyi hatırladım hem de. Oturdum o dönemde ne olmuştu diye şöyle bir e, düşünmeye çalıştım. Biraz zorladım hafızamı ve hatırladım. Şimdi bunların kapanması var. Artık e, bir döngünün kapanması var. Biliyorsunuz iki bin yirmi bir döngüsünde e, Venüs önemli bir süreci başlatmıştı. dokuz yıllık iki bin yirmi dokuzda bitecekti. Bunu anlattım Venüs Retrosu'nda, e, videosunda. Bir döngüyü kapatıyordu. O makroydu. Bu da onun içinde mikro bir kapanmayla ilgili. Dolayısıyla kapata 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 ne yapıyordu? Aynı o e, Selçuklu Yıldızı'nda kullanılan gibi sekiz yıllık bu döngü içerisinde bizi başka bir bilgeliğe taşımaya hayat, evren, kaderin sahibi çalışıyordu aslında. Bu anlamda yol gösteriyordu. İşte bunun içinde küçük bir döngünüzün kapanma etkisi var bu hafta o Güneş-Venüs kavuşumuyla. Bunu da bir kenara yazıp şöyle farkındalık anlamında aklımıza tutmamızda fayda var. Bir gezegen Gandanta bölgesinden geçerken, bu hafta Gandanta bölgesinden geçecekti Venüs. Özellikle Aşleşa alanı son derece etkin ve zorlayıcı bir Gandanta noktasıdır. Kendi iç çeperlerimizi güçlendirmeye bizi zorlar bir anlamda ve ağır sınavlar verebilir. O yüzden bu hafta hayatınızı zorlamayın, riskli şeyler yapmayın. Duygusal ilişkilerinizde, hayata bakışınızda, parasal konularda yaşamı, hayatı, sınırlarınızı zorlamak için iyi bir döngü değil. Sadece iyi izlemek, neyi değiştirip, neyi dönüştürüp, neden vazgeçmemiz belki de bırakmamız gerektiğini iyi anlamamız <clears throat> gereken bir sürece işaret ediyor. İlişkiler ve maddi konularla ilgili büyük dönüşümler verebilir. Bunun illa olumsuz olması gerekmiyor ama bu büyük bir dönüşüm işaretidir. Aynı zamanda burası yengeç alanıyla da bağlantılı olduğu için bu Gandanta noktası ev, yuva alanlarımız, aile, huzur ve dengemize bu hafta çok önem vermemiz gerektiğini gösteriyor. Evinizin içinde, yuvanızın içinde bu hafta küçük bir meseleyi büyütmeyin. Biraz daha sakin olmaya, huzura, dengeye önem vermeye gayret edin. Mümkün olduğu kadar e, hani çok da fazla e, insan toplamamaya çalışın. Özellikle evinizin içine. Daha aile bireylerinizle, kendi alanlarınızda huzur içinde olmaya gayret edin ve evinizin, mekanınızın temizlenmesi, arınması, dengede kalması için gerekli olanları da mümkün olduğu kadar yapmaya çalışın. Aşk ve ilişkilerde hiç beklenmedik olaylar söz konusu olabilir, skandallar söz konusu olabilir. Özellikle ünlüler, bilinen kişiler, siyasetçiler, Gündemde olan kişilerle ilgili sadece aşk ve ilişkilerle değil, genel olarak zaten böyle biraz daha haberlerim, e, beklenmedik durumların birdenbire ortaya dökülme potansiyeli de son derece yüksek. Özellikle çarşamba gününe bu anlamda dikkat edeceğiz. Venüs-Uranüs karesi var. Bu piyasalar açısından da hayli dikkatli yönetilmesi gereken bir döngüye işaret ediyor. Venüs Güneş, Venüs-Uranüs karesi ilişkilerde, piyasalarda, parasal alanlarda beklenmedik, çok umulmadık, çok e, inanılmaz gelişmeler olabilir. Salı günü, çarşamba ve perşembe bu etki aktif olacak. Tam kare çarşamba günü gerçekleşiyor. Şimdi biraz da hani iyi şeylerden bahsedelim. Salı günü, bu salı Merkür Koksa sabit yıldızıyla kavuşacak. Bu önemli. Bu yıldız ruhsal bilgiyi ve medyumluğu destekler. Medyumların çoğunda, mesela Edgar Cayce'de vardır. E, Helena Blavatsky'de bu yıldız bulunur. Bu yıldızlar medyumların çoğunda, dünyaca ünlü medyumların çoğunda bulunan bir yıldızdır. Sezgileri aşırı kuvvetli. E, hatta denir ki F B I'da e, çalıştırılan medyumlar vardır. İşte kahinler, medyumlar vardır. Böyle hani de, tabi bilemiyorum, e, hani duyduğumu söylüyorum size. Onların e, haritalarında, aslında bütün bunlar haritalara bakarak alınır bu insanlar. Bakmayın siz, belli edilmez. E, onların haritalarına baktığınızda bu yıldızı görürsünüz derler. Dolayısıyla bu kadar önemli yıldızlardan bir tanesi. Bizi medyum kılacak hali yok ama şu var, Merkür'ün bu yıldızda özellikle konaklıyor olması, bir de e, mesela ticari noktalarda güzel şansları da getiriyor. Yani tüm bunlar olurken arada bir çıkış kapısı da var. Bunu da anlatmaya çalışıyorum. Aynı zamanda bu ruhsal Merkür'le bağlantılı olduğu için birçoklarımız için büyük bir ruhsal bilgi akışına da neden olabilecek. Ee, özellikle Aslan burçları, karşısındaki kova burçları, ateş elementi, koç ve yaylar için şanslı etkileri aktif ediyor. Ee, Başak ve ikizler Merkür'ün yöneticisi oldukları için özellikle Başak ve ikizler e, yükseleni olanlar için de yine şanslı etkiler var. Ama bir taraftan da ruhsal bilgi akışının çok yüksek olduğu bir etkileşim söz konusu olacak. Salı günü bu anlamda bütün gün bu etki var. Salı gününü bu anlamda son derece iyi değerlendireceğiz. Özellikle Merkür'ün kontakları, daha sonra yapacağı, salıdan sonra yapacağı kontaklar da bu hafta sezgisel bilişleri çok yüksek tutacak sevgili dostlar. O yüzden biraz bu duyargalarımızı açıp dünyevi alanlarda geri çekilmemiz gereken bir hafta. Bu hafta çünkü bu Venüs'ün etkileşimleri nedeniyle bütün maddi alanlar, dünyevi alanlarda çok dikkatli olmamız, biraz durdurmamız, rutinde kalmamız, riskli adımlara geçmememiz, bir şeylerde sınırları zorlamamamız gereken etkiler var. Bunun yerine bu ruhsal akışı doğru değerlendirebilirsek bütün bu süreci belki de çok faydamıza, çok özel şekilde geçiririz. Unutmayın ki bütün uyanışlar E, bu tip zamanlarda olur. Kimse hani her şey çok yolundayken, çok harikayken uyanmaz aslında. Uyanışlar bu tip zorlu zamanlar arasında o ışığın sızmasıyla olur. İşte bütün bunlar olurken Merkür bu hafta salıdan itibaren Koksa ve diğer sabit yıldızlarla olan e, kontakları nedeniyle çok özel bilgi akışlarını, uyanışları, farkındalıkları da muazzam şekilde besleme potansiyelinde. Dikkat etmemiz gereken nokta bir taraftan da yine bu hafta tüm bunların dışında ulaşım ve ulaştırma, toplu taşıma araçları, trafik, hava ve kara taşımacılığı, trafik normal hani rutindeki koşturmalarınız, trafikteki etkilerinizden bahsediyorum. Hava ve kara taşımacılığı alanlarımızda dikkatli olmamız lazım. Yolculuk yaparken, yolculuklarda toplu taşımaları kullanırken yine biraz daha dikkatli ve daha e, tedbirli olmakta fayda var. Tamam, şimdi bakalım bu e, etkili haftanın enerjilerini gün gün nasıl koordine edebiliriz? Gün bazında nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hemen yedi Ağustos Pazartesi ile başlayalım. Ay Koç burcunda Ashvini alanında yürüyecek. Hızlı ve çabuk ilerleyecek etkiler hakim. Ay ve Jüpiter, Jüpiter arasında çok güzel bir kontak var. Buna biz Gaja Kasari deriz, kıymetlidir. E, çabuk ilerleyecek, fazla sabır istemeyen, tahammül düzeyi düşük çünkü etkiler destekli. Pazartesi gününü öyle bir organize edin ki yani pek böyle evde hani ayağınızı uzatıp sakin geçirmek için uygun bir zaman değil. Şöyle organize edip çabucak çözmeniz gereken işler varsa, koşturmanız gereken işler varsa pazartesi ele alabilirsiniz. Bu hafta hani hayat da devam ediyor, bir alım satım yapmam, önemli bir görüşme yapmam falan diyorsanız, gerekiyor diyorsanız ama hızlı ilerleyecek şeyler destekli. Bunu pazartesiye çok rahatlıkla alabilirsiniz. Sağlık kontrollerinizle ilgili bir planınız varsa yine pazartesi bunu alabilirsiniz. Bu hafta estetikle ilgili hiçbir şey desteklemiyor. Dolayısıyla Venüs Gandanta'da olduğu için e, hani normalde bu etki geçerken e, bu bakımlar vesaire desteklenirdi ama Venüs Gandanta etkisinde pazartesi orayı hani es geçin, pazartesi bu haftayı es geçin aslında. Salıya baktığımda Ay Koç'ta hala Baharani takım yıldızı alanında ve Ay ve Jüpiter arasında tam kavuşum var. Ay ile Uranüs arasında kontak var aynı zamanda. Özellikle akşam saatlerinde. E, dolayısıyla da biraz zihnimiz böyle bir e, farkındalıklara, bir şeyi hızlı anlamaya, e, ilhamlara da çok açık olacak. Bunu da bilmekte fayda var. Venüs Gandanta derecesinde videonun başında anlattığım noktalara çok dikkat edin. İlişkiler, duygusal alanlar, piyasalar açısından hassas etkiler var. Aile içindeki her türlü ilişkinize dikkat edin. Trafiğe dikkat edin. Ulaşım alanlarınızda işleriniz varsa ulaştırmayla, işte yollarda, seyahatte, yolculukta, kara, hava, veya su taşımacılığında işleriniz varsa daha dikkatli olun, tedbirli olun. Sezgisel alanların çok yüksek seyrettiği bir gün olacak. Şifa etkisi çok kuvvetli. Benim size tavsiyem evinizi, bedeninizi, sevdiklerinizi şifalamanız üzerine yüksek etkiler var. İşi gücü olanlar, dışarıda işleri olanlar için de özellikle eğitim alanları, finansal alanlar açısından da yine destekli etkiler var. Ama Venüs'ün Gandanta etkisi nedeniyle dikkatli hareket ediyoruz. dokuz Ağustos Çarşamba günü Venüs'le Uranüs arasında zorlu bir etkileşim var. Bugün beklenmedik gelişmeler söz konusu olabilir. E, Ay Boğa'ya geçti. Kritika takım yıldızında. Yediğimize içtiğimize biraz dikkat edeceğiz. Bu sert etkiler nedeniyle de özellikle bundan sonra çarşamba, perşembe ve cuma günü karbonhidrat, yağ, lüzumsuz bedenimize yük olacak e, gıdaları, işte hamur işlerine yönelmememiz gerekiyor. Özellikle şekerden de uzak durmaya çalışın. Bu anlamda biraz daha disiplinli olun. Çünkü beden çok hızlı bunu yağa çevirir ya da karaciğerde depolamaya neden olabilir. Şimdi duran ve sabırla ilerlemesi gereken alanlar bugün hala desteksiz. Diplomasi gerektiren nazik işleri bugüne almıyoruz. Beklenmedik gelişmeler söz konusu olabilir Venüs-Uranüs zor etkileşimi nedeniyle. Duygusal alanlarda çok hızlı yükselmek, çok tepki vermek, ani kararlar vermek söz konusu. İşinizde, gücünüzde, parasal konularınızda, ilişkilerinizde öyle hani e, gemileri yakmayın. Biraz sakin, biraz daha sabırlı olmaya e, çalışın ya da sizi o alana çekmeye çalışanlara uymayın diyelim. Sabırsız ve tahammülsüz olma etkileri bugün de yüksek. Acele kararlardan da uzak durmak gerekiyor. on Ağustos Perşembe Ay Boğa'da Rohini alanında ilerleyecek. Merkür ve Jüpiter arasında çok güzel bir etkileşim var. Bu hafta iletişim artık Gandanta'dan da çıktı. E, hala retro ama Venüs en azından Gandanta'dan çıktı. İletişim etkileri güçlü bir gün. Beklenmedik fırsatlar gelebilir. Bu haftanın enerjileri içinde Perşembe'nin bu anlamda hani illa bir şey yapmanız gerekiyorsa, bir toplantınız, görüşmeniz, önemli bir işiniz varsa bu hafta Perşembe'ye alın. Ticari alanlarda işleriniz varsa, teknolojik konularla ilgili bağlantılı bir takım işleriniz varsa, satış, pazarlama, tanıtım, medya bu alanlarda işleriniz varsa akıcı bir gün özellikle bu noktalar için. Eğitim alanları da destekli, finansal konular, bankacılıkla ilgili işleri de yine bugüne alabilirsiniz. Başlatmanız ve düzenlemeniz gerekenler varsa bu haftanın belki de tek destekli günü diyebilirim. on bir Ağustos Cuma'ya baktığımda Ay bugün Boğa'dan çıkıyor, öğle saatlerinde İkizlere geçiyor. İşinizi gücünüzü saat on üçe kadar halledin. Sabah saatlerini tercih edin. Özellikle böyle on, on biri çok geçirmeyin hatta. Ama saat on üçten itibaren Ay tamamen Araf'a geçecek ve burç değiştirecek. Bu önemli bir etkidir.
Bugün işlerinizi on üçten önce hallediyorsunuz. on üçten itibaren de rutine geçiyorsunuz. Önemli bir şeyinizi başlatmıyorsunuz. Zihinsel karışıklıklar söz konusu olabilir. Gerginlikler, dikkat dağınıklıkları çok yüksek olabilir. Bu etki nedeniyle de tam ayırt etme özelliğinin düştüğü saatler olacak saat on üçten itibaren. on iki Ağustos Cumartesi'ye baktığımda Ay İkizler'de Aridra'ya geçti. Aridra zamanları, özellikle Ay'ın Aridra bölgesinden geçiş zamanları, bundan size bahsediyorum. Bitmemiş işleri bitirmek, şöyle bir e, evi dengelemek, fazla eşyalardan kurtulmak, e, eski alanlarda o hani bazaları açmak, şöyle gereksiz şeyleri hayatınızdan çıkartmak için çok özel etkiler vardır. Venüs'le Güneş çok yakınlaştı. Aridra e, özellikle birdenbire kaosa da neden olabilen etkilere sebep olur. Bu nedenle ilişkilerde dikkat, estetikle ilgili hiçbir şeye bugün almayın e, gündeminize. Düzenleme, toparlama, temizleme, bunun için çok uygun etkiler var. Yeni başlangıçlardan cumartesi günü kaçınıyoruz. Mümkün olduğu kadar kendi alanlarınızda şöyle bir düzenlemeniz, temizlemeniz, elinizden çıkartmanız gerekenlere yer verebilirsiniz. Şöyle bir etki de var. Venüs'ün bu kontakları nedeniyle cumartesi günü ilişkilerde çok büyük kırılmalar olabilir. O yüzden aile içinizde, sevdiğinizde olan diyaloglarınızda, sevdiğiniz, değer verdiğiniz dostlarınız, arkadaşlarınız, tüm onlarla olan ilişkilerinizde özenli olun. on üç Ağustos Pazar günü de Ay İkizler'de Punarvaşu'da, Venüs yanık, Merkür, Mars birbirine fazla yaklaştı. İletişim potları, iletişim sıkıntıları olabilir. Daha sakin geçirilmesi gereken bir gün etkisi var. Alerjilere dikkat edin, enfeksiyonlara dikkat edin. Özellikle sağlık etkilerinizde daha tedbirli, dikkatli olmaya gayret edin. Ve remediler. Şimdi bu önemli haftayı en iyi şekilde nasıl aktive edebiliriz? Ateş elementinin bu hafta çok baskın olduğu enerjiler var. Fazlasıyla baskın. O yüzden bir acele etme. Bir taraftan hayat bize dur diyor, evren bize dur diyor, gökyüzü dikkatli ol diyor. Bir taraftan da içsel olarak fokurdama, o ateş elementinin fazla e, bizi heyheyli kılma enerjisi yüksek olacak. E, Venüs-Uranüs kontağı da var. Sürekli aceleci ve huzursuz bir yapı. İlişkilerde huzursuz, bir bıkkınlık, tahammülsüzlük, bu etkiler çok aktif olabilir. Bu nedenle size önereceğim en önemli nokta renk seçimlerinizde e, aşırı derecede sizi e, mesela fazla kırmızılara, fazla e, yüksek titreşimi olan turunculara, aşırı sıcak renklere gitmeyin. Daha e, yumuşak renkleri tercih edebilirsiniz. Özellikle o duyguların sizde yükseldiğini hissettiğiniz zamanlar neler olabilir bunlar? Mavi olabilir, somon olabilir, gri tonlarıyla, beyazla, bununla güzelce böyle bir destekleyebilirsiniz. Taşlardan lapis, amatist, akuamarin özellikle öneriyorum. Dengeleme yapsın, sakinleştirsin diye. E, taşların bu anlamdaki bizdeki üstü, özellikle iyi taşların, kaliteli taşların gücü yüksektir. Kokulardan lavanta, nane ve karanfil. Bunlar sakinleştiren, dengeleyen kokulardır. Su ateşi bastırır.
Bu nedenle bu hafta yine suyla dengelenmenizi tavsiye ederim. Buna hani imkanı olan deniz kenarında ya da işte belki evinde havuzu olan ya da işte öyle bir yerde oturan, havuza girme imkanı olan havuza girsin. Denize girme imkanı olan bu hafta kaçırmasın. Bol bol denize girin. Şifalanmak niyetiyle yapın bunu. Bütün bu enerjilerden, bütün bu e, güçlü ve dalgalı enerjilerden şifalanmak niyetiyle bunu yapın. Açık havada olun, doğada olmaya gayret edin. E, çok kapalı yerlerde olmayın ve mümkün olduğu kadar sizi geren, sizi strese sokan, sizi zorlayan kişilerden, haberlerden aynı zamanda uzak durmaya çalışın. Tavsiyem biraz sosyal medya detoksu yapın bu hafta. Biraz sessizlikte kalmaya çalışın. Hiç olmazsa çalışıyorsanız bile akşam saatleri bir kitap alın, sevdiğiniz bir filmi izlemeye çalışın. Kendi alanlarınızda daha sakin, biraz sessizlik içinde hemhal olmaya çalışarak bu haftayı dengelemeye gayret edin. Bol meditasyon öneriyorum. Arzu ediyorsanız, e, özel namazlarınız varsa hani normal rutinler dışında onlara biraz yönelebilirsiniz. Sizi ne rahatlatıyorsa orada olmaya gayret edin. Evinizde bol bol e, önce temizleme tütsüleri yakın. Defne, adaçayı, lavanta karışımları en güzel temizleme tütsüleridir. E, sonra güzel kokular içinde olmaya çalışın. Yani huzuru, dengeyi kendinizden mümkün olduğu kadar e, uzaklaştırmayın. Detoks çayları tavsiye ediyorum aynı zamanda. İçinde biraz karanfilin e, bulunduğu, belki işte biraz yeşil elma koyabilirsiniz içine. Birçok tarif var bununla ilgili güzel uzmanların verdiği. Detoks çayları şöyle bir dengelemek için fazla e, bedeni dengeleyecek detoks çaylarında özellikle akşam saatlerinde e, almaya, içmeye çalışın. E, ve aynı zamanda uyarıcı kahve, çay gibi içecekleri, uyarıcı olan içecekleri, uykusuzluk sorunu da olabilir. Bunları da böyle fazla e, akşam saatlerine denk getirmeyin. Daha detoks çayları, daha yumuşak, işte melisa gibi belki rahatlatan çayları özellikle akşam saatleri tercih etmeye gayret edin. Güzellik içinde olsun. Kolaylıkla olsun. Öncelikle kolaylıkla olsun. Bu hafta tüm bu etkileri daha iyi yönetebilmek adına hepimize kolaylıklar, güzellikler temenni ediyorum. Sevgiyle, huzurla, bollukla ve bereketle kalın. Mucizeler sizinle olsun inşallah.